Yeniden herkese merhabalar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel oyuncu Neslihan Atagül'ün Beyzit İstanbul dergisinin çekimlerinden çılgın ve özgüvenli fotolarını sizler için bir araya getirdik arkadaşlar. Çok farklı görünen ve tarzıyla da çok hoş görünen, dikkatleri üzerine çeken Neslihan Atagül'ün bu fotoları çok beğenildi. İşte arkadaşlar, Beyzit İstanbul dergi çekiminden sizler için fotoları sunuyoruz. İyi seyirler diliyorum. Emeğe saygı olarak videoları beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri de açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.